Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir video hazırladım. Arkadaşlar daha önce Sefa Oğuz YouTube kanalımda paylaştığım içeriklerin seçtiklerimi burada tekrardan paylaşacağım. Bazı içeriklere ulaşamayan arkadaşlar olduğu için istek istediler. Bugünkü videomda iPhone'da bilgisayarsız çok basit bir şekilde zil sesi nasıl yapacaksınız onu göstereceğim. Arkadaşlar bize gerekli iki tane uygulama lazım. İki tane uygulamanın zaten bir tanesi Apple'ın kendi uygulaması ve zaten halihazırda içerisinde geliyor. Eğer silenler tekrar indirmek zorunda. Bazı cihazlar artık o uygulamayı desteklemediği için desteklemeyen cihazları maalesef ki zil sesi yapamayacaksınız. Bilgisayar yardımıyla zil sesi yapmanız lazım. Ama GarageBand uygulamasını destekleyen arkadaşlar da direkt uygulama üzerinden istediği zil sesini yapabilecekler. Öncelikle uygulamamız Ringtone Maker arkadaşlar. İlk uygulamamız bu. Bunu indirmemiz gerekiyor. Uygulamamızı böyle indirelim. O arada arkadaşlar ikinci uygulama için GarageBand uygulaması. Bu uygulama Apple'ın kendi uygulaması. Ben uzun olmasın diye buradan direkt indirdim. Beklememek adına. Bu arada arkadaşlar videoları sonuna kadar izleyin destek amaçlı. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada zil sesi yapmak istediğimiz videoyu, sesi nasıl alacağız? Öncelikle arkadaşlar daha önce tanıttığım benim birkaç tane uygulamam var bununla ilgili. Zaten YouTube kanalımda bulursunuz. Sosyal medyadan video nasıl indirilir diye bir içerik oluşturmuştum. Şu hatta My Music diye arkadaşlar. Buradan istediğiniz videoyu indirebilirsiniz. Yani buradan video indirip galerinize kaydedeceksiniz. Eğer ki bu uygulamayı izlemediyseniz ben size onun da linkini aşağıda vereceğim. Aşağıda vereceğim arkadaşlar. Aşağıda verdiğim linkten de direkt bu videoya ulaşabilirsiniz. Bu videoyu izleyip sonra yapabilirsiniz. İkinci bir seçenek, telefonunuzdan ekran kaydı alabilirsiniz. Bu şekilde benim ekran kaydı aldığım gibi siz de herhangi bir YouTube müziğine girip ekran kaydı alabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben şimdi YouTube'a girdim. Buraya telifsiz müzikler yazdım. Şöyle bir tanesini ekran kaydı alırken müziği dinleyeceksiniz. Örnek veriyorum böyle. Şimdi arkadaşlar ben bunun ekran kaydını aldım gibi düşünün. Instagram, Facebook hiçbir şekilde fark etmez. Ekran kaydını aldığımı varsayın. Ben bu ekran kaydını durdurmayacağım. Başka bir video üzerinden size bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ekran kaydımızı aldık. İstediğiniz siteden video indirme uygulaması varsa onu da indirebilirsiniz. Problem yok. Video indirme uygulaması kullanmayanlar için en güzeli ekran kaydı almak. Diyelim ki ekran kaydımızı vesaire her şeyi aldık. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar indirdiğimiz Ringtone Maker uygulamasına giriyoruz.
Bu kısımda takip etmesin diyorum. Bu size kalmış. Ben etmesin diyorum. Uygulamanın açılmasını bekliyorum. Burada izin ver verme, bu size kalmış. Ben izin verme diyorum. Arkadaşlar burada zaten çok basit bir arayüzü var. Buradan artı işaretine bastığınızda bize söylüyor. Videodan içeri aktar, PC'den içeri aktar, indir. İndir dediğiniz zaman kendi içerisindeki sesleri indiriyor arkadaşlar. Daha fazla seçeneğinden de Apple Music'ten ya da metinden ya da ses kaydından da işlem yapabilirsiniz. Dosyadan içeri aktar, document gibi ya da dosyalar uygulaması gibi yerlerden de buradan aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunları anladınız. Ben videodan yapacağım. Videodan içeri aktar diyorum arkadaşlar. Buradan tüm fotoğrafla erişime izin ver diyorum. Şimdi arkadaşlar benim burada halihazırdaki videolarım geldi. <coughs> Kusura bakmayın. Şimdi örnek veriyorum, bizim ufaklığın sesini seçelim. Burada biliyorum diyorsunuz. Arkadaşlar videonun sesini kırpabiliyorsunuz, kesebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar videoyu kesmek için, yani kırpmak için Clips yazan yere tıklıyorsunuz.
Lay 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 balıkçı amca.
Burada şu an dinliyorsunuz. Bu gördüğünüz imleci arkadaşlar bu şekilde istediğiniz yerden başlatabiliyorsunuz. <laughs> Örnek veriyorum, buradan başlatıyorum.
Birlikte sayalım, sayalım.
Şimdi diyelim ki ben buradan başlasın, şurada bitsin dedim. Buna
Sayıyorum.
tamam dedim arkadaşlar. Klip başarılı dedim. Şimdi kestiğim klip yukarı geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buna bir kez tıklıyorum. Burada arkadaşlar yapmak yazıyor. Yapmak yazan yere tıklıyorum. Burada GarageBand uygulamasını görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer bu sizde yoksa işlemleri düzenle seçeneğini seçip buradan GarageBand'i aktif edebilirsiniz. Ya da bu en son kısımdan daha fazla seçeneğini tıklayarak GarageBand'i aktif edebilirsiniz. Bu şekilde buradan GarageBand'i aktif edebilirsiniz. Şimdi ben buradan GarageBand'i tıklıyorum. Beni direkt uygulamaya atıyor arkadaşlar. Uygulamaya attıktan sonra gördüğünüz gibi bekliyor diyor. Telefonda da aynı işlemler var arkadaşlar. Yani bu gözükmeyecek. Telefonda da yine aynı böyle gözükecek sizler için. Şimdi arkadaşlar burada 4.2 MB diyor. Bunun üstüne basılı tutuyorsunuz. Basılı tuttuktan sonra arkadaşlar paylaş seçeneğini tıklıyorsunuz. Burada zil sesi seçeneğini tıklıyorsunuz. Buradan sürdür diyorsunuz. İsterseniz buraya isim verebilirsiniz. Ben böyle test dedim. Dışa aktar diyorum. Buna tamam diyorum. Zil sesi dışa aktarılıyor diyor. İsterseniz buradan da direkt zil sesini ayarlayabilirsiniz. Ayarları da girebilirsiniz. Sesi şöyle kullan dediğimde burada standart zil sesi, SMS tonu kişiye atayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben buna bitti diyorum. Bunu buradan da yapabilirsiniz ya da ayarlardan şöyle hemen gelirsiniz cihaza. Buradan sesler seçersiniz. Buradan zil sesini seçersiniz.
Ve gördüğünüz gibi zil sesi üste geldi test diye. Bir de arkadaşlar burada yaptığınız zil seslerini nasıl sileceksiniz onu da göstereceğim size. Şimdi testi bir deneyelim.
Sayalım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Gördünüz. Şimdi bunu nasıl sileceksiniz arkadaşlar? Yaptığınız zil seslerini beğenmediniz ya da tam ayarlayamadınız. Bunu nasıl sileceksiniz? Çok basit arkadaşlar. Buradan elinizle sola kaydırdığınızda sil seçeneği geliyor. Bunu tek seferde sola kaydırdığınız anda zil sesiniz silinecek. Tekrardan istediğiniz bir zil sesini yapabilirsiniz. Hemen şöyle siliyorum gözünüzün önünde arkadaşlar. Siliyorum. Ve gördüğünüz gibi zil sesimiz silindi arkadaşlar. Gayet basit bir kullanımı var. GarageBand uygulamasını indiremeyen arkadaşlar artık bunu yapamayacak. Bilgisayara bağlanması gerekiyor. Ya da iTunes üzerinden parayla satın almanız gerekiyor. Ama ben size kolay ve basitini anlattım. Arkadaşlar yorumlarınız ve like'larınız benim için çok önemli. Yorum yapıp like atmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.